Tekrardan hepinize Karasulardan merhaba. Şu an Brezilya'dayız. Taraftar coşturuyor. Gençler şu an bu kadar mutlu olduğuma bakmayın. Birazdan dişçiye gideceğim. Dişime kanal yapacaklar ve ağzım yüzüm böyle olmadan önce bu videoyu çekmek istedim. Ağzım yüzüm yamulacak ve hiçbir zaman konuşamayacağım. Sabah kalktım, duşa girdim. Ben genelde duşta düşünürüm. Yani bütün video fikirlerim falan hepsi duşta gelir. Millet duşta şarkı söyler. Ben duşta video düşünürüm. Ya duşta gelmezse aklıma bir fikir, büyük ihtimal gece yatarken tavana bakarken geliyordur ki kamerayı açmışım anlatıyorumdur. Bu ikisidir yani. Şu an kendimi Sokrates gibi hissediyorum. Saç başta birbirine karışmış. Artık salmışım çayıra mevlam bayıra. Ya bıraktım, hayatı saldım yani. Bıraktım saldım böyle. Yaşıyorum sadece. Evin içinde 2 aydır. İlk defa bugün çok heyecanlıyım. Doktora gideceğim, dışarıya çıkacağım. 2 ay sonra gün yüzü göreceğim. Çok mutluyum bu yüzden. Güneşin nasıl bir şey olduğunu unutmuştum. Şu an onu hissetmek istiyorum. Güneşe tenimin dokunuşunu falan hissetmek istiyorum. Neyse bu kadar boş yeter. Bugün anlatacağım videoya geçelim. Geçen kaç haftadır yani. Bazı videolarımda da yorumlara göre hareket ediyorum. Yorumlara göre hareket ettiğim için de aşağıda benden bir talepte bulunun. Lütfen bize yaptığım projeleri paylaşır mısınız diye. Yaptığım projeleri önceki videolarda bazılarını zaten görmüşsünüzdür. Bugün size görmediğiniz bir projemi göstereceğim. Ve hani bunlar nasıl tasarlanıyor ve bunları tasarlarken neye dikkat ediyoruz? Tasarladıktan sonra da bunlar nasıl son şeklini haline alıyor bunu göreceksiniz. Ve benim birazcık da hayal dünyamın içine giriş yapacaksınız. Öncelikle tasarımlara başlarken ne üzerine tasarım yaptığınız, konunuz, konseptiniz belli olmalı. Konseptiniz belli olmalı derken de yapacağınız işin ne olduğunu bilmelisinizdir. Siz bir ev mi tasarlıyorsunuz? Siz bir dans atölyesi mi tasarlıyorsunuz? Siz bir yalının restorasyonunu mu yapıyorsunuz? İlk başta projenin ne olduğu önemlidir. Ondan sonra projenizde veya yapacağınız tasarımda çevrenin faktörüne bakarsınız. Çevrede ne oluyor? Çevrede ne bitiyor? İnsanlar bugüne kadar geçmişinde bu çevrenin ne vardı? Şu an ne oldu diye bunlara bakarsınız. Çünkü yapacağınız şeyin çevreden bağımsız olması çok saçma olur ve oraya koyduğunuzda sanki bir biblo gibi, hani tak sök gibi garip bir şey olur. Yani eğer ünlü bir mimarsanız da ileriki zamanlarda taşlanırsınız. Tabii ki de biz bunun olmasını istemeyiz. Ne kadar mutluyum dişim ağrırken de. Bu yüzden de ilk başta yapacağınız çevre ve tasarım fonksiyonlarıdır. Bundan sonra mimarlar, ünlü mimarlar çoğu böyle yapıyor. Benim örnek aldığım mimarlar da bazıları böyle. Daha sonra her mimarın da yaptığı gibi arazinize, tasarımınızı yapacağınız yere gidersiniz. Ve orayı ya böyle dolu bir saçma bir bina görürsünüz ya da bomboş bir arazi görürsünüz. Boş bir arazi görürseniz sizin kafanıza belki daha güzel şeyler canlanabilir.
Bunun içinde bir sürü örnek var. Frank Lloyd Wright. Mesela onun şelale evi. Onu gelecek videolarda anlatacağım. Oraya saklıyorum tabii ki de. Mesela bir tane şelale evi tasarlamış. Şelale evinin ondan tasarlanması istendiğinde araziye gittiğinde eline bir tane peçete kağıdı gibi bir şey almış. Bunu öğrencilere anlatıyor tabii ki de. Peçete kağıdını direkt çat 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 eskizler yapmış böyle. Zaten orada öğrencileri falan böyle direkt şaşırıyormuş zaten. Of nasıl falan diye. Kafasında daha oraya vardığı anda nasıl bir tasarım yapacağını kurgulamış. Sonra rutuşlarını atmış. Yani tasarımınızda gidip gördüğünüzde kafanıza zaten ufak tefek şeyler canlanıyor. Bundan sonra da diğer şeylerle bütünleştirdiğinizde tasarımınız zaten oluşuyor. Ben de tasarımlarımı genelde yaparken elime bir kağıt alırım ilk başta. Hiçbir şekilde hani önceki videolarda anlatıyorum mimar olmanız için bilgisayara gerek yok diye. Fakat ben kalem kağıt kullanıyorum açıkça söylemek gerekirse. Çünkü bilgisayar sonuçta bir makine ve makinenin yapabileceği şeyden daha fazlasını düşünüyorum. Ve şöyle bir şey var. Eğer mimarlık kazanırsanız veya mimarlık okuyorsanız zaten bilirsiniz. Bilgisayar sizin ne olursa olsun kısıtlar. Bilgisayarın içinde çizdiğiniz çizgiler düz çizgilerdir. Veya oval yaparken de oradaki spline'ları falan kullanırsınız. Spline bildiğiniz gibi böyle dönen şeylerden bahsediyorum. Hani bu tarz şeyleri kullanırsınız. Bu tarz şeyleri kullanırken de bilgisayarın yaptığı spline'lar bellidir. Orada bayağı zorlamanız lazım. Ama elinizde bir kalem veya kağıt olsaydı ben bu çizgiyi birden böyle yamulturken, yuvarlak şeyler çizerken birden düz çizebilecektim, değil mi? Hani onu bilgisayarda yapmanız birazcık daha zor oluyor ve zaman gerekiyor. Hayallerinizi bilgisayara o kadar kolay atamıyorsunuz. Bunun için gerçekten zaman gerekiyor. Ben 3 yıl sonra, yani şu an mimarlık 3. sınıftayım ve 3 yıl sonra daha bunu yeni yapabilmeye başladım. Nefesim genişti. Bazen nefes almadan konuşuyorum. Gerçekten heyecanlandığım zaman, böyle bir de çok şey anlatmak istediğim zaman nefes almadan konuşuyorum. Yani kalem kağıt her zaman kullanmanız gerekiyor. Benim fikrim bu tabii ki de. Tabii ki de herkesin yöntemi farklıdır. İzleyeceğiniz yöntemler size gelecekte ne olacağınızı belirler. Mesela şu örneklere bakalım. Şu an telefonumda arkamda görüyorsunuzdur. Benim de bakmam lazım. Telefonumu çıkaracağım. Bir saniye. Daha gelişemedik. Milyonları anlatıyoruz ama milyonlar yok. Telefonum eski ama yine telefonu almayacağım. Şu an benim kameram var. Param olsa kamera alırım. Telefon yine almam. Çünkü telefon bana çok gereksiz bir şey geliyor. Mesela şu an yaptığım proje Galata Kulesi'nin orada bir projeydi. Galata Kulesi'ni bilmeyenler için Galata Kulesi. Galata Kulesi'ni zaten Netflix'te de izlemişsinizdir. Şu an son dönemlerde Rövanş'ta Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethederken orada Galata Kulesi'nde Cenevizlerin yaşaması ve Cenevizlerin orayı böyle bir gözlem merkezi, pazar alanı olarak kullanması olarak gösteriliyordu. Daha sonradan tabii ki de birazcık o Netflix'te saçmalıklar var, anlatmak istemiyorum da Fatih Sultan Mehmet. Neyse, o konumuz o değil şu an. Galata Kulesi de şu anda biliyorsunuz aşık olan insanların eğer evleneceğin kişiyle Galata Kulesi'nin üstüne çıkıyorsun falan, öyle böyle öyle kandırmaya yönelik davranışlar var. Ama yine de romantik tarihi de çok büyük bir şey. Ben böyle masallara falan çok inanan bir insan değilim. Genelde insanları kandırma üzerine olduğunu düşündüğüm için ben birazcık daha realistik bir insanım. Öyle odaklıyım. Benim yaptığım bu tasarımda Galata'nın orada bir tasarımdı.
Şu anda hala yapıyorum. Tamamı zaten bitmedi. Şu an son halini görmeyeceksiniz. Birazcık içi boş halini göreceksiniz. Bu tasarımı yaparken yaptığım yerin eğimi böyle böyle gidiyordu. Ya eğim şöyle aşağı doğru inen bir eğimi vardı. Ben eğimli tasarımlar yapmayı çok seviyorum. Çünkü eğimli tasarımlar yaptığınız zaman oynayabilme, çekip çıkartma veya hani hareket edebilen şeyleri yapmanız daha kolay oluyor. Eğer ileride eğimli bir proje önünüze gelirse, eğer bir travel yapıyorsanız, yani geziyorsanız bile böyle eğimli yerlere baktığınızda oradaki tasarımlar birazcık daha hareketlidir. İnsan olarak da bunu görebiliriz tabii ki de. İnsanız hepimiz. <laughs> Çok saçma bazen konuşuyorum. Royt'un da yaptığı gibi elime bir kalem aldım ve ben burada ilk aklıma gelen şeyleri çizmeye başladım. Her zaman ilk aklıma gelen şeyleri çizdiğimde olmuyor. Bazen değişiyor. İlk önce kutular çizmekle başlıyorsunuz. Daha sonra bunu eviriyorsunuz, eviriyorsunuz. Böyle yapanlar da var. Benim aklıma ilk gördüğümde orada kristalize şeyler gelmişti. Ben kristalize şeyleri eğimlerde kullanarak binanın kutu değil de eğime daha çok yedirilmiş ve içinde doluluklar, boşluklar olarak da bir galeri veya yukarıdan her yere baktığınızda görünen bir mimarlık merkezi olmasını istedim. Ve içerideki bütün mekanların da birbiri içerisinde bağdaştırmak istedim. Yani içeriye baktığınızda mesela siz girdiniz içeriye. Ben sizin bir kere içeriye girdiğinizde bu nerede, bu nerede diye sormanız yerine her şey elinizin ayağınızın altında olmasını istedim. Mimarlık merkezi için yaptığım tasarım buydu. İçeriye girdiğiniz anda bütün mekan ayağınızın altında ve istediğiniz yere birine sormadan erişebiliyorsunuz. Ayrıca burada yapılacak toplantılar, fuayeler, eğlenceler hepsi her yerden görülebilecek şekilde, herkesin katılımını sağlayabileceği şekilde sanki bir seyir terasıymış gibi, bir şovun ortasındaymışsınız gibi hissetmenizi istemiştim ve buna göre tasarım yapmıştım. Tasarımım da buydu. Böyle bir tasarım yapmak istiyordum. Hani buna göre eskizler yapmaya başladım. Kapıdan ilk girdiğinizde bir fuayesi var. Bu fuayeden indiğinizde gördüğünüz gibi bir merdiven tasarlamışım. Aslında bu merdiven normal bir merdiven değil. Bu merdivenin üstünde ders çalışabiliyorsunuz. Ders çalıştıktan sonra ders kaldırıp orası böyle çok hareketli bir mekan. Çok hareketli bir mekan olduğu için ünlü bir mimar gelir. Mimarlık merkezi yapıyorum sonuçta. Ve burada bir çıkar der ki arkadaşlar der işte bunları bunları yapmalısınız diye çıkar böyle böbürlenerek anlattığı bir hikayesi olur veya bir tasarımı olur veya bir sunum yapmak ister. Herkes o merdivenlere oturur ve o hocayı dinler ve Bu hocayı da dinlerken de ben hocanın anlattığı yerin sanki bir kolezyum gibi yukarıdan aşağı herkesin izlemesini istediğim için de yukarıya dolulu boşlu ve mekanı galeri olarak kullanabileceğim mekanlar koydum. Yukarıdaki kafedeki adam da bunu izlesin. Ders çalışan adam da izlesin. Yana çıktığım, paravan gibi kullandığım o mekandaki yerler de izlesin ve hoca anlatırken kendini daha böyle bir önemli bir insan olarak hissetsin. Zaten önemlidir, herkes önemlidir ama daha da önemli hissetsin diye bu algıyı burada yaratmak istedim ve buna göre bir tasarım yaptım. Şunu unutmadan söylemek istiyorum. Tasarımınızda eğer böyle büyük bir proje yapsanız bakacağınız diğer şeylerden birisi de kullanıcıdır. Buraya kaç kişi girecek? Burada kaç kişi ne yapacak? Burada kaç kişi burada tuvaletleri kullanacak? Asla da unutmamamız gereken bir şey, burası maksimumda olsa ne kadar dolar? Ve bu odaları maksimum kaç kişi kullanır? Maksimuma göre hareket edip minimumu bulmanız gerekiyor. Bunlara da dikkat etmeyin. Mesela evden genellikle örnek veriyorum. İnsanlar evlerle daha alakalı diye. Bir eve girdiğinizde veya bir ev tasarladığınızda kullanıcının hayatındaki bütün özel hayatını bilmeniz gerekiyor bir mimar olarak. Çünkü size işveren kullanıcıdır. Kullanıcı atıyorum çok önemli bir holdingin sahibi ve çok yoğun tempoda çalışıyor. Evine geldiğinde ise de çok rahat ve huzurlu bir tasarım istiyor. Bazen diyor ki ben çocuklarımla yaşıyorum. Çocuklarımla aynı katta her zaman takılmak istemiyorum. Çünkü çok oynuyorlar, çok küçükler tarzında kendine özel bir alan istiyor holding sahibi olduğu için. Veya çok yaşlı bir çifte ev tasarlıyorsunuz. Bu yaşlı çift artık çok zamanı kalmadığını düşünüyor ve hayatı daha çok görmek istiyor. Geceleri yatarken de gökyüzünden bağımsız olmak istemiyor. Evini dışarıyla içeriyle daha iç içe bir ev tasarlıyorsunuz. Bu yüzden aslında yaptığınız tasarımları sizin kullanıcılarınız belirler. Kim kullanıyor? Kim ne yapıyor? Siz de ona yönelik hayatını kolaylaştıracak şey yaparsınız. Mimarlık aslında insanların hayatını kolaylaştırmaktır. Biz de bunun için çalışıyoruz. Ne konuştun be Samet? Ne boş yaptın be? Boş yapmadım, hepsi dolu şeyler de. Bazen kendimi çok kaptırıyorum, sesim de çatallaştı. Allah'ım ya Rabbim, dişim de çok ağrıyor. Her şey üst üste geliyor. Bu arkadaki benim projemdi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben Samet Özcan. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Biz Samet Özcan Home to Late ailesiyiz bundan sonra gençler. L'yi koydum. İspanyolcadan yapıştırdım. Bundan sonra Home to Late, yani ev ailesiyiz. Home to Late. Late'de de İngilizceden çaldım geç olarak. Yani geç bir aileyiz. Büyümeyen küçük bir evin sahibiyiz gibi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dişim çok ağrıyor. Şu an birazdan diş dolgusuna gideceğim. Ağzım yüzüm yamulacak. Kendinize iyi bakın.